Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kanalımın ilk videosu olarak hesap tanıtımı yapmayı tercih ettim. O zaman çok uzatmadan hesabımı tanıtmaya başlayayım. İsmim TR Mert, zaten kanalımın ismi de TR Mert. Kupam 34.379. Aşamalı da şu an bronz 1'deyim, daha hiç kasmadım. Gördüğünüz gibi ID'm TR Mert 35. Bana buradan arkadaş isteği atabilirsiniz. Herkesin isteklerini kabul ediyorum. Aşamalı en fazla altın 3'e geldim ve 4044 yaptım. Tüm zamanlar rekoru zaten şu an kupam 34.379. 3'e 3 zafer 907, tek zafer 1051, çift zaferde 663. Zaten arkadaşlar ben daha çok tek hesaplaşma oynuyorum. O zaman karakterlerimi tanıtmaya başlayayım. Bu arada arkadaşlar kulüp oluşturacağım TR diye. Sizler de o kulübe davetlisiniz. Gördüğünüz gibi 13 tane 1000 kupam var.
My aim is true.
Bo'da sadece Horus Bo var. Shelly'de Bandita Shelly, PSG Shelly, Squad Buster Shelly ve Şerif Shelly var.
Do this.
Burada Viking Bull ve Sporcu Bull var.
Buenas noches.
El Primo'da El Mayordomo bir de Vampirimo var. Rico'da Muhafız Rico, Ateş Böceği Rico, Hükümdar Rico ve Kırmızı Ceketli Rico var. Hemen şunu edelim. Frank'te Mağaradan Frank, DJ Frank, Şemsiye Frank var. Şunu sessiz alayım ben en iyisi.
Tough as nails, hard as a rock.
Bibi'de Zombi Bibi, Bekçi Bibi ve Lollipop Bibi var. Ve arkadaşlar şu 39 elmas satılan Zalim Bibi galiba. Evet, onu almayı düşünüyorum elmasım olursa. Edgar'da bence en iyi kostüm olan Kara Melek Edgar, Kara Maskeli Edgar ve Hızlı Slasher Edgar var.
Angels 1, Demons 0. Slow and steady wins the race.
Gale'da henüz bir kostüm yok. Ama 1000 kupa yani sevdiğim için.
Homemaker, world shaker.
Pearl'de Antika Pearl ve Karanlık Kale Pearl var. Tara'da Stara ve Çöl Fırtınası Tara var.
Don't be salty. Take a shower.
Baz'da Kaiju Baz, Yapımcı Baz ve Patrick Baz var.
Claws of love.
Kit'te sadece bir tane kostüm var, o da Çilingir Kit.
Kapowie!
Dynamite'da Koç Mike, Küflü Mike, Hanedan Mike, Çürüyen Mike var. Arkadaşlar yorumlara yazmanızı istediğim sorulardan biri bu. Hanedan Mike mı, Çürüyen Mike mı daha güzel sizce?
I'm light years ahead of you.
Surge'den daha yeni almıştım. O yüzden sadece ücretsiz verilen Surge Skill var.
Pirate Ponage!
Daryl'da da ücretsiz verilen Maskot Daryl var.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Meg'de sadece canavar kamyon Meg var.
Time to brawl.
Leon'da köpek balığı Leon, dinozor Leon ve sokak kedisi Leon var.
Is that Spike?
Gus'ta sadece ürkütücü Gus var.
Max to the max!
Max'te Turbo Max, sokak kıyafetli Max, Leopard Max, Panter Max ve Melek Max var.
Every day I'm shuffling.
Bo'da henüz bir kostüm yok.
Let's uncover the mystery of history.
Carl'da sadece yarışçı Carl var.
Let's go kick some.
Jackie'de İnşaatçı Jackie, Ultra Sondaj Jackie ve Hediye Express Jackie var. Arkadaşlar ikinci sorum da bu. Sizce Ultra Sondaj Jackie mi daha güzel yoksa Hediye Express Jackie mi?
Oops, sometimes a lady has to be the bad guy.
Lola sadece Galaxy Fırtınası Lola var. Colt'ta Rock Yıldız Colt, Haydut Colt, Yakışıklı Colt, Köpek Balığı Colt ve Işık Melek Colt var.
Your soul is mine.
Mortis'le beraber verilen Fütür Şapkalı Mortis ve Serseri Mortis var. Tabi Serseri Mortis Mortis'le beraber verilmiyor da öbürü.
Are you browsing or buying?
Griff'te Rekortmen Griff ve Batık Sandık Griff var. Nita'da Panda Nita, Koala Nita, Jelacık Nita var. Arkadaşlar bana 49 karakterim var, haberiniz olsun.
Woo, let's go.
Brock'ta Brock'un yanında verilen yeni kesim Brock ve Brock sahilde Zon Brock, Super Ranger Brock sarı, Şerif Yardımcısı Brock var. Emz'de Kötü Kız Emz, Harajuku Emz ve Şeytan Emz var.
I'm sugar and spice.
Piper'da sadece pembe Piper var. Ama ben normal mavi olanı kullanıyorum. Nani'de Çan Nani var. Sadece.
Beautiful.
Bir de Uğur Böceği Bee ve Baş Düşman Bee var. Poco'da henüz bir kostüm yok.
Pedals to the metal.
Rosa'da bunu arkadaşlarla oynarken aşamalı stratejisine çıkmıştı. Onun yanında bir de Mantis Rosa var. Jessie, Yazlıkçı Jessie, Tanuki Jessie ve Oyuncak Bebek Jessie var. Barley'de bütün kostümler var. Bir tek gümüş hariç. Altın Barley, Büyücü Barley, Akçaağaç Barley, Kırmızı Büyücü Barley ve Sihirli Şövalye Barley var. Penny'de
Let's go.
Tavşan Penny, Ay Laneti Penny var. Crow'da
I smell a rat.
sadece Kaptan Crow var.
Wham bam, here comes Pam!
Pem'de sadece Pem tatilde var. Cin'de sadece Melek Cin var. 8 bit, hatta bunu daha yeni çıkarttım. Klasik 8 bit var. Chuck'ta sadece Kızıl Chuck var. Tik'te Kardan Adam Tik ve Bay Yengeç Tik var. Bonnie'de Dokungaç Bonnie var sadece.
Aw, too sour for ya?
Mandy'de henüz bir kostümüm yok. Stu'da da henüz bir kostümüm yok.
Time for a game-changing play.
Nick'te de hala bir kostüm. Zaten daha yeni geldi bu karakter. Bir kostüm var. Squeak'te de sadece Ay Tavşanı Squeak var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane 1 rütbe yani 0 kupa olan karakterlerim var. Bunlardan yakın zamanda kasmaya çalışacağım. Ha bu arada şu anda Grey'i almaya çalışıyorum. Ha bir de arkadaşlar sizce bunu Oli ile değiştirmeli miyim? Onu da yoruma yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.